Etkinlik on. Ee, bir tepkime verilmiş. Bu tepkimeye ait başlangıç maddesi miktarları verilmiş. Her bir satır için oluşabilecek ürün miktarını, artan maddeyi ve artan e, madde miktarını ve sınırlayıcı bileşeni belirleyiniz. Ee, çıkartalım. Şu tepkimeyi ben bir de sol üst köşeye yazayım. Onun üzerinden gidelim. dört N H üç artı üç O iki iki N iki artı altı H iki O'ymuş. Şimdi başlangıçta elimde dörder mol olsun. Burada ne yapacağız? Katsayılarıyla e, oranlı olarak tepkimeye sokacağız. Katsayısı dörtten dört mol giderse katsayısı üçten üç mol gidecek. Katsayısı ikiden iki mol oluşacak. Katsayısı altıdan da altı mol oluşacak. O zaman oluşan azot iki mol, oluşan e, su altı mol, artan madde burada oksijen. E, elimde başlangıçta dört mol vardı. üçünü harcadık. bir mol arttı. Sınırlayıcı bileşen de biten madde arkadaşlar. Hangisi bitmiş burada? Amonyak dört moldü. dördü de harcanmış. Sınırlayıcı bileşene de N H üç dedik. Diğerleri için de aynı şekilde tekrarlıyoruz. Şurayı tekrardan bir sileyim. Başlangıçta elimde bu sefer sıfır nokta dört mol, sıfır nokta dört mol var. Yine aynı şekilde tepkimeye sokuyoruz. Katsayısı dörtten sıfır nokta dört giderse katsayısı üçten sıfır nokta üç gidecek. Katsayısı ikiden sıfır nokta iki oluşacak. Katsayısı altıdan da sıfır nokta altı mol oluşacak. O zaman oluşan ürün miktarı N iki sıfır nokta iki mol, oluşan H iki O sıfır nokta altı mol, artan madde yine oksijen. Başlangıçta sıfır nokta dört vardı, sıfır nokta üç harcandı, sıfır nokta bir arttı. Sınırlayıcı bileşen biten maddeydi. Buraya da yine N H üç şeklinde yazdım. Üçüncüsü için tekrar siliyorum. Başlangıçta elimde beş mol N H üç, üç mol de O iki var. Burada da aslında oksijenin bitmesi lazım. Burada N H üçü bitirirsek katsayısı dörtten beş mol giderse katsayısı üçten üçün üzerinde olması lazım. Ama bunu hesaplamak yerine diğerinde deneyebilirsiniz. Diğeri çünkü daha pratik geliyor. Katsayısı üçten üç mol giderse burada amaç birini bitirmek zaten. Katsayısı dörtten de dört mol gidecek. Katsayısı ikiden iki mol oluşacak. Katsayısı altıdan da yine altı mol oluşacak. Yazalım o zaman. Oluşan N iki iki mol, oluşan su altı mol, artan madde bu sefer N H üç oldu. Başlangıçta beş mol vardı. dört molü harcandı. bir mol arttı. Biten madde sınırlayıcı bileşendi. Buraya e, biten madde oksijeni yazdık. Tekrardan sildim.
Ee, başlangıçta elimde bir mol bundan, e, sıfır nokta altı mol de bundan varmış. Şimdi katsayısı dörtten bir giderse katsayısı üçten kaç gitmesi lazım? sıfır nokta yetmiş beş gitmesi lazım. Oran orantı da kurabilirsiniz. dört katsayıdan bir mol gidiyorsa üç katsayıdan kaç gider diye. Buradan üç bölü dört yani sıfır nokta yetmiş beş geliyor. Elimde sıfır nokta yetmiş beş yok. E, o zaman ne yapacağım? Ee, oksijeni bitireceğim. Katsayısı üçten sıfır nokta altı giderse katsayısı dörtten kaç gitmesi lazım? Yine aynı oran orantıyı kurabilirsiniz. üç katsayıdan sıfır nokta altı giderse dört katsayıdan kaç gitmesi lazım? Buradan da sıfır nokta sekiz mol gidecek. Ee, katsayısı ikiden de o zaman kaç oluşacak? Katsayısı üçten sıfır nokta altı gidiyorsa katsayısı birden sıfır nokta iki, katsayısı ikiden de sıfır nokta dört. Aynı şekilde katsayısı üçten sıfır nokta altı giderse katsayısı altıdan iki katı kadar olacak. Yani bir nokta iki mol oluşacak. Yazalım. N ikiden sıfır nokta dört mol, H iki O'dan bir nokta iki mol, artan madde yine N H üç, bir mol vardı çünkü. sıfır nokta sekiz molü tepkimeye girdi. Artan madde o zaman bir molden sıfır nokta sekizi çıkartırsak sıfır nokta iki. Biten madde sınırlayıcı bileşen oluyor. Burası da oksijen. Son kez tekrardan siliyoruz. Ee, kaç varmış? sekize altı. sekiz mol, altı mol. Katsayısı dörtten sekiz giderse katsayısı altıdan da katsayısı üçten de altı gidecek. Burada hiç artan madde yok. Eksi altı dedik. E, katsayısı üçten altı gidiyorsa katsayısı ikiden dört oluşacak. Katsayısı altıdan da on iki mol oluşacak. Bunları da yazalım. N ikiden dört mol, H iki O'dan on iki mol. Artan madde burada e, yok. Hiçbirisi yani tamamen bitti. E, artan maddenin miktarı yok. Sınırlayıcı bileşen de tepkimenin ilerlemesini, yani biten madde sınırlayıcı diyoruz normalde de. Burada ikisi birden <clears throat> bittiğinde ikisi sınırlayıcı olmuyor. Bir tane biten, bir tane artan varsa biten maddeyi sınırlayıcı olarak alıyoruz. O yüzden buraya da çizgi koyup etkinliğimizi bitiriyoruz.